Merhaba arkadaşım, Fizik Pratik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben UMUTHOCA. Sevgili arkadaşlar, yol haritamda da belirttiğim gibi bugün ilk konumuz olan vektör kuvvet konusuyla serüvenimize başlıyoruz. Sevgili arkadaşım, bu serüvene başlamadan önce ne yapacağız? Önce kanalımıza abone olacağız, bildirimlerimizi açacağız. Bir de bu güzel kanalı arkadaşlarımıza önerirsek beni çok mutlu edersin. Arkadaşım, vektör kuvvet konusu bütün fiziğin temelini oluşturuyor. Dolayısıyla bütün fiziğin temelini oluşturan bir konuya başlamak için hazır mısın? Hadi eğer hazırsan gel konumuza başlayalım sevgili arkadaşım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Vektör nedir? Vektör birkaç tane tanımı olabilir. İlk tanımı başlangıcı belli olan, sonu belli olmayan doğru parçası ya da başlangıç noktası, yönü, doğrultusu ve şiddeti olan doğru parçalarına ne diyorum arkadaşım? Vektör diyorum. Bak burada ne belirtmişim? Bir K vektöründen bahsetmişim. K vektörü arkadaşım 5 birim demişim. K vektörüne baktığım zaman başlangıç noktası A, yönü B, doğrultusu AB arası, şiddeti de 5 birim. Hocam K vektörünün üzerinde bir tane sağa doğru ok var. Arkadaşım vektörel olduğunu ifade ediyorum. Peki hocam o vektörün işaret ters dönemez mi? Dönemez. Sadece sağ tarafa doğru göstereceksiniz. Bu da zaten o ifadenin vektörel olduğunu gösterecek arkadaşım. Sevgili arkadaşlar, vektörlerin kendilerine has özellikleri vardır ve bu özelliklerden birincisi sevgili arkadaşım nedir? Biz bir vektörü skaler bir sayıyla çarpabiliriz, bölebiliriz. Mesela bir A vektörü yazmışım dikkat edersen. A vektörünü 2 ile çarpmışım, 2A vektörü olmuş. Yarısını almışım, A bölü 2 olmuş. Peki ne değişti? Büyüklükler değişti. Büyüklük 2 katına çıktı, büyüklük yarıya düştü. Demek ki ben bir vektörü skaler bir sayıyla çarpabiliyorum ya da bölebiliyorum sevgili arkadaşım. İkinci özelliğim nedir? Arkadaşım ben bir vektörün ne yapabiliyorum? Yönünü, doğrultusunu ve şiddetini değiştirmeden bir yerden başka bir yere taşıyabiliyorum. Bak burada AB vektörümü vermişim. AB vektörümü ne yapmışım? Aşağı doğru kaydırmışım. A üssü B üssü vektörü olmuş. Bu kadar basit. Peki üçüncü özelliğimize geldiğimizde arkadaşlar, üçüncü özelliğimiz nedir? Eşit vektör. Adından da anlaşılıyor değil mi? Nedir eşit vektör? Arkadaşlar yönü, doğrultusu ve büyüklüğü aynı olan vektördür. Başlangıç noktası demedim, dikkat et. Yönü, doğrultusu ve şiddeti aynı olacak sevgili arkadaşım. Peki güzel. Bakalım şimdi tablomuza. A vektörü, B vektörü, C ve D vektörlerini vermişim. A ve D'nin yönleri, doğrultuları ve şiddetleri aynı. O zaman bunlar eşit. Süper. O zaman biz eşit olan vektörleri bulduk. Devam ediyorum arkadaşım. Zıt vektör. Arkadaşım zıt vektör yine adından anlaşılacağı gibi nedir?
Yönleri zıt ama büyüklükleri ve doğrultuları aynı olacak. Başlangıç noktası yine demedim, dikkat edersen. Bakalım arkadaşlar tablomuza. B ve C vektörleri zıt. İkisinin büyüklükleri aynı, doğrultuları aynı ama yönleri ters. Dolayısıyla nedir? B vektörü eşittir eksi C vektörü diye ifade ediyorum. Buradaki eksi C'nin anlamı arkadaşlar ters olduğunu ifade ediyor. O kadar. Çok güzel sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar biz vektör özelliklerini böyle sıralamış olduk. Peki vektörlerin çarpılması ve bölünmesinden de bahsettik az önce. Başka ne olabilir? Vektörün toplanması olabilir. Vektörlerin toplanması için 3 farklı yöntem kullanıyorum arkadaşım. Nedir bunlar? İlk olarak uç uca ekleme yöntemi. Adı üzerinde arkadaşlar böyle asker sırası gibi diziliyor, tren vagonları gibi diziliyor arkadaşlar vektörler. Bakınız hemen buraya KLM vektörlerini vermişim. Bunların yönleri farklı. Ama bunları uç uca eklemek için K vektörü artı L vektörü artı M vektörü diyorum. KLM vektörlerinin toplamına da arkadaşlar R bileşke vektör. Yani bu 3 vektör yerine geçen tek bir vektörden bahsediyoruz. Toplam vektör. Bunun adı neymiş? Bileşke vektör sevgili arkadaşım. KLM'yi eğer uç uca eklersek nedir arkadaşım? R bileşke vektörünü bulmuş oluruz. Şekilde de bunu görüyoruz zaten. Hemen bir örnek yapalım bu konuyla ilgili arkadaşım. Bakınız A vektörü ve B vektörünü vermişim. Bir de C vektörünü vermişim. A vektörü artı B vektörü artı C vektörünün bileşkesini soruyorum. Bak arkadaşım. Ben en başta A ve B'nin bileşkesini bulayım. Sonra C'yi eklerim. Bak arkadaşım A ve B'yi ucuca eklediğim zaman bileşke C'ye eşit oldu. A ve B'nin toplamı C ise bir de C'nin kendisi var. Etti sana 2C. Süper. Bu soruyu çözdük. Hadi bakalım diğer bir soruya geçelim. Dikkat et. Az önceki sorunun aynısı, tek fark var. C'nin yönünü değiştirmişim. A vektörü, B vektörü ve C vektörünün toplamını soruyorum arkadaşım. Yine baktığımız zaman A ile B'yi diğer sorudan hatırlıyorsun. C'nin tersi yani eksi C kadardı. Bir de C'nin kendisi var. Eksi C ile C'yi topladım. 0. O zaman A, B, C vektörlerinin bileşkesi 0'dır. Burada küçük bir notum var. Ne diyorum? Uç uca ekleme yönteminde başlangıçtaki vektörün başlangıcıyla son vektörün sonu çakışırsa bileşke vektör sıfırdır arkadaşım. Tekrar başlangıçtaki vektörün başlangıcıyla son vektörün sonu aynı noktada çakışırsa bileşke vektör neymiş arkadaşım? Sıfırmış diyoruz. Anladın mı sevgili genç? Haydi bakalım devam edelim. Arkadaşım bak bir örnek daha yazmışım. K, L, M, N, P vektörlerinin toplamını istiyorum. Burada çok karışık bir sistem var değil mi? Burada ben yerinde olsam ikili ikili giderim. Bak mesela K ve L'yi alırsam K ve L vektörlerinin bileşkesi kime eşit? P'ye eşit. Sonra N ve M vektörlerinin bileşkesine bakıyorum. O da P'ye eşit. Hemen ana formülde yerine koyarsam K, L, M, N, P'de bakınız K, L, P kadar, M, de P kadar. Bir de P'nin kendisi var. Toplam ne oldu? 3P oldu sevgili arkadaşım. Soruyu çözdük. Bitti. Hadi gel yeni bir soruya geçelim. Oo, şık bir soru. Ne istiyorum? A, B, C, D vektörlerinin toplamını istiyorum. Arkadaşım gel şu soruya bakalım. Bak A, B ve C arka arkaya gelmiş mi? Gelmiş. A, B, C'nin arkadaşlar bileşkesi A'nın başlangıcından C'nin sonuna çizilen vektördür. Yani D kadardır. A, B, C D kadarsa bir de D'nin kendisi varsa etti sana 2D arkadaşım. Devam. Arkadaşlar şimdi yeni yöntemimiz, ikinci yöntemimiz ucuca eklemeden sonra paralel kenar yöntemi. Bu yöntemi çok kullanmıyoruz. Ben daha doğrusu çok kullanmıyorum ama yine de öğretmekte fayda var. Arkadaşlar iki vektörün varsa ve bu iki vektörün başlangıç noktaları kesişiyorsa, aralarında da alfa kadar açı varsa R vektörünü bulabilmek için kosinüs teoremi dediğimiz teoremi kullanıyoruz. Nedir kosinüs teoremi? R'nin karesi a kare artı b kare eksi 2ab kos alfa şeklinde ifade edilir. Hocam çok formül. Haklısın arkadaşım ama ÖSYM zaten çok formül sormuyor. Dolayısıyla bizim için çok da önemli değil burası. Ama şunu bilmekte fayda var. Geometriden hatırlayacaksın, üçgen eşitsizliği diye bir şey vardı. Kısa kenarların farkından hipotenüs daha büyüktü, toplamlarından da daha küçüktü. Dediğim gibi paralel kenar yöntemini çok fazla da kullanmıyoruz sevgili gençler. Gelelim arkadaşlar asıl en çok kullanmak istediğim yere, bileşenlerine ayırma yöntemi. Sevgili arkadaşım, bileşenlerine ayırma yönteminde bir koordinat ekseni çiziyoruz. Bu koordinat ekseni biliyorsunuz eksi x artı x artı y eksi y olacak şekilde çizilecek. Ve bu koordinat eksenine bir adet F vektörünü çizmişim arkadaşım. Dikkat edersen orada da bir alfa kadarlık açı var. Peki burada F vektörünü ne yapmam lazım? Bileşenlerine ayırmam lazım. Öğretmenim bileşenlerine ayırmak ne demek? Bileşenlerine ayırmak x'teki iz düşümüyle y'deki iz düşümünü bulmak ve bunları birbirine ayırmak demek sevgili arkadaşım. Peki nasıl olacak? F vektörünün açıya bağlı olarak fx ve fy olmak üzere iki tane nedir? Bileşeni vardır. Fx bileşenini bulmak için f vektörüyle kosinüs alfa değerini, fy'yi bulmak için de f ile sinüs alfa değerini ne yapmak lazım? Çarpmak lazım arkadaşlar. Eğer açı vermişse. Açı vermemişse birimlerden gitmemiz gerekiyorsa zaten sıkıntı yok. Peki. Mesela arkadaşım örneğe gelelim. F1, F2, F3 vektörlerini görüyorsunuz. Biz bu F1, F2, F3 vektörlerini ne yapmalıyız? Arkadaşlar bileşenlerini ayırarak bileşke vektörü bulmalıyız. Şimdi bakalım. Öncelikle F1'den bahsediyoruz. Arkadaşım F1'in X ve Y koordinat düzlemine göre ayrıştırdığımızda X eksenine göre artı X'e doğru 2 birimi var. Y eksenine göre de artı Y'ye doğru 2 birim var. O zaman F1'i artı 2 artı 2 olarak ayrıştırıyoruz. Geldik F2'ye.
Öncelikle x eksenine göre eksi x'e doğru 2 birim var. Dolayısıyla eksi 2 artı y'ye doğru 1 birim var. O zaman artı 1. Sonra arkadaşım F3'e geliyoruz. F3'ün arkadaşlar x bileşeni yok. O zaman 0. Y bileşeni aşağı doğru eksi 1 birim. Dolayısıyla bileşkemiz 0'a artı 2 oldu. Güzel. Öğretmenim ben bunu tam olarak anlayamadım diyebilirsin. Başka bir yöntem daha uygulayabiliriz bu konuyla ilgili. Mesela F1 vektörüne ulaşabilmek için ne yapman lazım? Sağa doğru 2 birim gitmen lazım. Yukarı doğru 2 birim gitmen lazım. Bak bileşenlerini ayırdım bile. F2 için ne yapmam lazım? Sola doğru eksi 2 birim gitmem lazım. Yukarı doğru 1 birim gitmem lazım. F2'yi de ayrıştırdım. F3'ü ayrıştırmaya gerek yok. Zaten aşağı doğru 1 birim. Yine arkadaşım ne yapabilirsin? Bileşenlerine ayırmış olursun. Peki. Bir başka soruya geçelim. Yine bakın F1, F2, F3 vektörlerini vermişiz. Ve yine bizden bileşke isteniyor. Arkadaşım X, Y tablomuzu çizdik. Önce F1'den başlıyorum. F1 sağ taraf yani artı x'e doğru 3 birim, artı y'ye doğru 2 birim yazdım. Artı 3'e artı 2. Sonra F2'yi yazıyorum arkadaşım. Eksi x'e doğru 1 birim, eksi y'ye doğru 3 birim, eksi 1, eksi 3 yazdım. Sonra F3'ü yazıyorum. Eksi x'e doğru 2 birim, artı y'ye doğru 1 birim. Onu da yazdım. Dolayısıyla topladım. 0'a 0. Demek ki bu 3 vektörün bileşkesi 0'a 0'mış. Arkadaşlar bir başka örneğimiz. Burada da A, B ve C vektörlerimiz var. A, B, C vektörlerimize baktığımızda A'yı, B'yi, C'yi dikkat ederseniz hocam aynı koordinat eksenine koymamış. Hepsi farklı yerde. Olabilir. Ne fark eder ki bizim için? Sonuçta biz A'nın artı x'e 1 birim, artı y'ye 1 birim olduğunu biliyoruz. B'nin eksi x'e doğru 2 birim olduğunu görebiliyoruz. Ya da C'nin eksi y'ye 2 birim, artı x'e 1 birim olduğunu buradan da görebiliyoruz. Dolayısıyla bunların bileşkesi 0'a eksi 1 olacaktır diyoruz. Evet arkadaşım, sanıyorum iyi kötü bir şeyler anladık bu konuyla ilgili. Peki hadi bakalım yeni bir konu başlığımız olsun. Kuvvet. Peki arkadaşım kuvvet nedir? Kuvvet sevgili arkadaşım duran bir cismi hareket ettiren, hareket halindeki cismi durduran, cismin yönünü, şeklini, doğrultusunu değiştiren etkiye ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Kuvveti arkadaşlar dinamometre denilen bir aletle ölçüyoruz. Kuvvetin birimi nedir arkadaşım? Kuvvetin birimi Newton'dur. Değil mi? Newton'dur. Sevgili arkadaşlar biz yaylarda kuvvetin değerini bulabiliyoruz. Mesela şekilde gördüğünüz gibi bir yay serbestken herhangi bir şekilde nedir? Esnememiştir. Ama bir kuvvet uyguladığımız zaman F kadar kuvvet uyguluyorum, X kadar uzuyor. 2F kadar kuvvet uyguluyorum, 2X kadar uzuyor. O zaman uzama miktarıyla uygulanan kuvvet doğru orantılı. Bunlar arasındaki bağıntıyı kurduğumuzda F eşittir K çarpı X diye bir formülden bahsediyoruz arkadaşlar ki F eşittir Kx, burada gördüğünüz K yayın sabitidir. Yayın cinsine bağlıdır. Acaba yay neyden yapılmış? Bakırdan mı, alüminyumdan mı, altından mı? Neden? Demirden mi?
Dolayısıyla oradaki yay sabiti yayın cinsiyle alakalı bir şeydir. X uzağın miktarı tabii ki nedir arkadaşım? Kuvvetle doğru orantılı olacaktır diyoruz. Arkadaşlar kuvveti de öğrenmiş olduk. Peki. Şimdi doğada arkadaşlar 4 tane temel kuvvetimiz vardır. Nedir bunlar? Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvettir arkadaşlar. Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğindeki protonları bir arada tutan kuvvetin kendisidir arkadaşlar ve çok güçlüdür. Zayıf nükleer kuvvet atom çekirdeğindeki proton ve nötronu bir arada tutan kuvvettir. Elektromanyetik kuvvet elektrik yüklü parçacıkların birbirlerine itme veya çekme şeklinde uyguladıkları kuvvettir diyoruz. Bir de arkadaşlar kütle çekim kuvveti var ki evrendeki herhangi iki varlığın kütlelerinden dolayı birbirlerine uyguladıkları çekim kuvvetine biz ne diyoruz arkadaşım? Kütle çekim kuvveti diyoruz. Bunlar arkadaşlar doğadaki 4 temel kuvvettir diyoruz. Arkadaşlar kuvvetlerle ilgili bizim özel durumlarımız vardır. İki tane kuvvetin aralarındaki açıya bağlı olarak belirli değerler aldığını söylüyoruz. Mesela burada belirttiğim gibi eğer iki kuvvetin arasındaki açı 0 derece ise ve bu iki kuvvet birbirlerine eşitse bileşkeleri kuvvetlerin büyüklükleri toplamı kadardır. Bakın F1 F2 kuvvetleri var ve ikisinin de kuvvet değeri F kadar. Dolayısıyla F1 ile F2 arkadaşlar toplandığında bileşke 2F olacaktır diyoruz. Peki sevgili arkadaşım aralarındaki açıyı 60 derece yaptığımızda ne oluyor? Burada 60 derece olduğunda bileşke F kök 3 oluyor arkadaşlar. Kuvvetlerden birinin kök 3 katı. Hocam bu nereden geldi? Kosinüs teoreminden geliyor. Hatırla paralel kenar yönteminde kosinüs teoremi diye bir şey öğretmiştim. Orada yerine koyarsan değerleri zaten F kök 3 olduğunu bulacaksın sevgili arkadaşım. Peki aralarındaki açı 90 derece olursa bu sefer de kuvvetlerden birinin kök 2 katı. Bu nereden geldi öğretmenim? Pisagor bağıntısından geldi. Biliyorsun arkadaşım dik üçgen bağıntımız A kare artı B kare eşittir C kare. Burada da F'ler aynı olduğu için F kare artı F kare 2F kare olur. Karekökünü alırsan F kök 2 olur. Eğer aralarındaki açı 120 derece olursa sevgili arkadaşım bu sefer ne olacak? Kuvvetlerden birinin değeri kadar olacak bileşke vektörüm sevgili arkadaşım. R eşittir F diyeceksin. Evet arkadaşlar geldik son özel durumumuza. Burada da gördüğünüz gibi 5. özel durumumuz kuvvetler arasındaki açı 180 derece. Açı 180 derece olduğu zaman birbirlerine zıt iki kuvvetten bahsediyoruz. Dolayısıyla bileşke kuvvetimizin ne olmasını bekliyoruz? Sıfır olmasını bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Vektör kuvvet konumuz burada bitiyor. Umarım faydalı bir video olur sevgili arkadaşım. Bundan sonraki konumuz denge tork olacaktır. Orayı da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.